Öyle girip işte ben Ali.
Ben de Mehmet.
Bugün Survival Games oynayacağız işte paylaşmış geldim evdeyiz.
Tahta kılıç.
Hadi be. Abi stick stick var.
Kaç sen. Köprünün altına.
Stick mitik var bende. Golden apple var. Köprünün altındakini ben alırım, sen onu al. Al onu.
Ben bütün adamlara... Dur.
Abi o baltalıyı öldür. Hadi hadi öldürürsün.
Abi çekil.
Öl, vur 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 vur.
Öldüm öldüm.
Hayır kaç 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 geliyor kaç. Kaç kaç kaç. Al Golden Apple'ı atıyorum. Gel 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 gel. Al. Attım.
Bak sessiz adam kaç.
Ah öldüm. Yarım kalp. Aga yarım kalp. Arkanı dön. Kılıç.
Bus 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 bus.
Buz neredesin? Gelemiyorum. Neredesin lan?
Olta atacak ya.
Olta var bende. Neredesin?
Ya arkasındayım otoparkın.
Ha dur bekle bekle bekle. Sakin ol, geliyorum. Ah tamam geldim geldim geldim. Atıyorum boost, oltam var. Açı yap açı yaparak boost atacağım sana. Ve baltam falan da var. Hadi öldürürsün. Chest açma sakın, chest açma. Ben açayım mı chest'i?
Sen de açma bu satarsın ya.
Taş kılıç. Helal adamsın. Gel. Hemen otoparkı ele geçirelim.
Al.
Gel. Taş kılıcım var.
Vallahi fazladan.
Yok. Baltam falan var da. Olta var.
Ben bu otoparkı ele geçiririm. Taş kılıç çıkana kadar.
Aa, olta var chest'in içinde. Oltayı al sen.
Ben de bir sürü olta var.
Aga bana chest plate falan var mı ya? Deri benimki.
Aa altın.
Atsana.
Giymedim doğru mu? <laughs>
Eyvallah kardeşim. Adamın dibisin.
Ben buradan bir tahta kılıç çıkarsam içeride adam var. Ben onu kesmeyeceğim.
Bekle bekle.
Tamam bekliyorum.
Aga bak bekle. Kaç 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 kaç. Kaç kaç gel bu tarafa doğru.
Çabuk makroyu da alayım mı?
Hayır hayır sakın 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 adam bana bırak. O adam bende. Aga gel çabuk yardım et.
Kaç kaç kaç.
Adam boost atıyorum, gel gel.
Aç yaptım aç yaptım aç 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 aç. Ya ya tamam. Dur. Dur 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 dur.
Ah.
Aga adam aç yaptım. Aga adam aç yaptım. Aga yaptım açı. Tamam sonra tahta kılıcım varmış valla.
Aga boostla boostla. Sen beni boostla, ben öndeyim.
Lan lag oldu.
Lan boostla.
Al sana bu. Olta gitmiyor.
Abi boostlarsın.
Lan slot kaçtı olta.
Lan yandım. Rant ya.
Misafir nereye gitti aga?
Hemen geldi gitti.
Hadi lan dostlar.
Oğlum atamıyorum, yanıyorum lan.
Yanıyorsun Ali abi.
Tamam boş ver ya, boş ver. Ya da öldürelim gel.
Ben bu ben test ettim mi?
Iron chestplate var. Ben yemek yiyeceğim.
Ya ben Bunlar bu biriyle team ortaya geldi çünkü.
Dur o zaman bekle beni, beni bekle.
Ortaya.
Aç yapacağım.
Açın.
Helal. Adam ad, kaç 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 kaç. Otoparkın o tarafa doğru kaç kaç kaç. Abi oltan falan o envanter üzerine çek çabuk. Koruyorum seni. Çabuk. Çabuk lan.
Hadi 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 otoparka.
Kaç kaç hayır kaç. Aynen otopark.
Golden Apple yok.
Yeme. Şimdi yeme sakın. Ayrılalım.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Tamam ye. Ha, ye ya ye. Neredesin oğlum? Hah.
Tamam aldım ben bunları aldım.
Tam sakin ol şampiyon. Şu abi bu lag'a başlayacağım ama ya.
Sen onu ben bunu.
Bu adamlar vurunca lag oluyor.
Ben de ya ben de. Adam laksana içine kaç tane son çekti?
Tamam ben bunu kestim.
Gel lan. Oğlum bu benden kaçmasa ben bunu keseceğim de. Yalnız Golden Apple da yemedim ha.
İyi.
Bak.
Benim de taş kılıcım var bu arada. İki, birkaç tane. Sende var mı taş kılıç? Vay iron iron.
Yok lan zaten.
Abi chestplate varsa fazladan çok güzel olur.
Al.
Iron.
Al chestplate al al.
Oo. Adamsın. Full iron oldu karşım.
Abi elma yaptım ya. Yeter.
Bir iki tane yeter bana. Şu baltayı da at gitsin. Şu yayı da at.
Adam olsun.
Gel nerede nerede?
Aha lan aha.
Oha oha abi oha. Sana vurdum pardon sana vurdum.
Peki ya.
Hayır hayır ölmeyeceğim. Oo kestim iki kalp. Golden Apple al lan.
Aga senin yanında olmak istedim yemin ederim.
Kaçsaydın orada ya keşke. Neyse canı sağ olsun boşver.
Aga ne kaçayım arkamdan adam geldi ya.
Tamam canı sağ olsun ya.
Ben de bu nereden vuruyorsa diyorum. Adam gelmiş arkamdan ya.
Şu F N S'i al şuraya şöyle yap. Hadi şöyle abi şunu al şuraya. Oğlum korkudan öleceğim lan. Şunları da yak kıyamıyorum ha. Şurayı da yakayım F N S'i de atayım içine. Tamam şunu da at şimdilik. F N S'i de içine attım. Acayip action oldu ha. Muhammed izliyor musun bu arada?
Ya.
Bak biri gelirse anında söyle aga. O alan taş kılıç yanar, yandı. Anne görsen öyle bir lag oldu ki.
Dur aga bakayım diğer adamlar nerede?
Boşver oğlum diğer adam, ben öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Adam Diamond Sword'u varmış lan. Sen git Diamond Sword yap.
Aynen ya.
Yeri full iron değil ama taş kılıç lan.
Ya. Sıkıntı yok ya, keseriz.
Bu da full iron değil. Ortaya yakın da değil.
Nerede?
Aa, otoparka biri gitmiş miydi?
Oha! Aga bu challenge yapıyor sanırım. Otoparktaki challenge yapıyor. Altın çocuk challenge.
Vallahi mı?
Ali sıfır dokuz diye bir adam var. Hiç gelişememiş. Otoparkın içinde. Oğlum hiç gelişememiş.
Oğlum gidiyorum.
Burada yok, chestplate yok.
Otoparkın içine daldım vallahi Muhammed, sana güvendim.
Aşağı doğru git.
Aa gördüm aga. Tamam. Ya Allah bismillah. Allahu ekber.
Oğlum adam buradayken olta atmana ne gerek var?
Oğlum duvara sıkıştırdım işte, anlamadın mı?
Gerek yok yani.
Ya olsun.
Azıcık keyfi ya.
Adamdan bir tane şey çıktı, diamond çıktı. Ben burayı bayağı bir toplarım.
Aga bir adam team. İki, ikili team var.
Of ya, şu iki nereden çektiğim ne?
Oğlum altın çocuk A F K lan.
Nerede?
Suyun orada double var ya. Suya yakın bir yerlerde.
Aa. Abi suyun orada double ne lan?
Ama deniz var ya deniz.
Boş ver ya.
Oğlum zaten önde ikili team var.
O adamın o zaman benim team olmam lazım.
Aynen.
Abi şu an altı tane iron'ım var. Bir tane diamond'ım var işte. Şu tier one'dan çıkar mı?
Tier one'dan adam çıkmasını mı bekliyorsun?
Vallahi çıktı.
Tier one diyorum. Gerçekten.
Ney?
Yok yok. Git kendini pantolon yap.
Yapacağım, bekle. Şuradan da birkaç tane diamond çıkarabilirim belki. Şu eve girersem şuraya.
Oğlum full diamond olduğum video gitti mi? Uçtu mu?
Aynen ya.
Oğlum her seferinde zaten full diamond olduğum video gidiyor bir, bir şeyler oluyor. On seksen beşte de full diamond olmuştu.
Aynen. Aynen. Palet yetmiş ikide de oldu. Oğlum. Ama bir tane yine bot eksik, bot eksikti işte. Aynı benim gibi, ben de bot eksikti benim de olduğumda.
Aga trollemesinler de seni.
Yok ya, hiçbir şey yapamazlar.
Emin misin?
Eminim. Oha lan, iki tane daha diamond çıktı.
Oha. Gene çekti.
Dokuz tane diamond'ım var. City'yi de alayım da.
Bundan iki diamond.
Oğlum on tane diamond'ım var lan.
<laughs>
Daha ne yapayım?
Chestplate.
Chestplate sekiz kalıyor iki. Hiç bok yapamam onunla da. Oğlum şu tarafta da bir tane chest vardı, onu da alacağım. Ondan da <laughs> diamond çıkarsa güzel olur. İki tane de oradan. Şu taraftan bir yerden de.
Burayı yakmışlar lan adamlar.
Yaksınlar. Bana yolu...
Aha.
Aa, Arda çevirmiş oldu bu arada da. Şimdi arama sakın. Eklersen şey oluyor. Bilmediğin gibi. Abi ben nerede? Aman boşver ya buradaki chest'e. Ben yukarıya gideyim, ben kendime bir chest chest plate yapayım.
Oğlum F beşle yapsana.
Bak F beşte şimdi burası zaten küçük bir yer. Bir de siyah yer taraf. Hiçbir şey anlamıyorsun F beşte. O yüzden salla F beşe. Of. Ben videoyu durduruyorum ama ekleyemeyiz maalesef. Arda kusura bakma, şimdi değil.
Ama bu videodan sonra Arda'yı da alır. üç kişi iyi oynarız. Ama aga bu video çıkar. İkili teamlere kalırsam yani ben koyarım videoyu, ben karışmam. Çünkü benim bir şeyim yok yani. Hack değil adam. İkili team. Team olma, team, team olma hakkı var insanın yani. Bizim gibi değil mi Muhammed? Muhammed.
Hı, aynen aynen.
Sen izliyor musun?
Evet.
Diamond chestplate. Bende de iki dia var. Abi o zaman adamlar ortaya gidecek. <laughs> İki dia iki dia diyorlarsa ortaya gidecekler. Mami bana adam göstersene ya.
Bir saniye.
Oha, iki tane daha diamond çıktı. Oğlum bu ne lan, diamond delisi oldum. Hemen kafalık yapayım. Yok bot yapayım pardon. Aga bot mu yapayım kafalık mı yapayım? Bot.
Kapalı.
Oğlum ama dört tane diamond'ım var.
Aa, bir tane daha bulursun. Gerçi adam ölmüş. Kim olan adam öldürdü galiba bir dakika. Oğlum ortada adam var.
Aynen aynen. Gidemem.
Ortada adam var, ortada adam var.
Kaç tane?
İki tane.
Hah, o zaman gidemem işte. O adamlar gidemem.
Biri diamond sword.
İmkansız aga. Yani istesem de gitmem. Zorlasalar da gitmem yani.
Aga zaten adamlar gitti bile, seni sevmiyorlar.
Oha. Team team'i mi kesti lan? Yoksa birini daha mı kesti?
Hayır. Timle kaldım çünkü.
Ya lanet olsun ya. Abi bu ne lan? Bir tane diamond yok. Hemen ben bot yapacağım, şuraya gireyim. Aga ya teamlerle işimiz yok. Of ya of ya. Bir tane golden apple'ım var. Yaptım. Kaldık. Ha, adam her türlü aldı yani. Yapacağım bir şey yok benim ya.
Arda'yla şu an konuşuyoruz var ya.
Ha, yazışıyorsunuz mu? Gel gel. Abi ben ne yapayım ya? Önce şunu keseceğim.
Aynen. Pantolonunu da giyersin hava yaparsın.
Zaten pantolonum var ki. Al işte, vurulmuyor aga. Vurulmuyor, bu ne? Gel.
Başlarda öyle oluyor. Aga on.
Oğlum ben bu yaprakları sevmiyorum ya, yosun işini.
Baksana onlar o kadar. Sen prosun.
Diamond yat, Diamond yat, Diamond arkandan geldi.
Zaten.
Arkandan geldi.
Oha abi ne yapıyorsunuz? Fantazi yapıyorlar lan bunlar. Oha abi oha oha vuramıyor. Oha hayır hayır. Hayır. Hayır.
Golden Apple, Golden Apple ye.
Yok Golden Apple'ım yok. Yarım kalp. Aga. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ya. Hayır. Hayır ölmeyeceğim. Ya. Ya abi bu ne ya? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha çok Survival Games videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Şu müziği sesimi çıkışımı yapamadım. Şerefsiz. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Lütfen ıı, kusura bakmayın yani hatalarım varsa aşağı yazarsanız sevinirim. Sizleri seviyoruz. Güle güle.
Evet.